Gençler bak, ilk playlist videom. Lütfen çok fazla harcamayın beni ya.
Eline vereceğiz Erdem, şunu eline ver amına.
Al işte ya.
Sikmeseler bari.
Bugün arkadaşlar ilk playlist videomu çekiyorum. Yanımda Prime Burak kanalından Burak var ve Erdem var. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ve arkadaşlar ilk playlist videom olarak Deadline çekiyoruz.
Bekle, neredesin kardeşim?
Şu an yanımızda hatta başka bir arkadaş daha var. A Y otuz bir diye.
Aha bir eline verdi.
Kardeşimizin adı da Efe. Ben, ben mi öldürdüm Erdem'i? <laughs> Erdem!
Aa, eline verdi.
Abi ya! Ulan Burak var ya, bilerek değmedim senin şeyine.
Ya bırak git ya.
<laughs> Kim bu? Kim bu? Pembeli kim?
Bekle.
Burak mı? Oğlum ışığım çıkmadığı için ölmedin he.
Ah siktir.
<laughs> Sıkıştı.
<laughs> Öldüm ya.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Ve bu arada arkadaşlar küçük bir hatırlatma, daha fazla bunun gibi G T A beş haritaları istiyorsanız da yirmi like her video başına. Allah belanı vermesin Efe ya.
Ananı s- Yeşil kim?
Yeşil Yeşil
Ben
Erdem.
Erdem. <laughs>
oğlum zor.
Oğlum ölüyordum, zar zor zıpladım vurdum da. Oy.
Oo.
Efe'yi mi kestim? Videoda anlarsınız zaten. Lan dur geri zekalı.
Aa, lan nasıl ölmedin?
Sal beni. Oğlum.
Ya ölümsüzlüğü vardı ya.
<laughs> İlk beş saniye ölümsüzlük var. Kim bu?
Anne.
Erdem. Ya.
Lan oğlum zıpladım ya.
Ya. <laughs> Ulan oğlum. Oğlum boost'u bastım, Burak geldi beni kesti ya. Görüşürüz.
Of of ya, dönmedi ya araba. Dönmedi motor lan.
Oğlum iki canım mı o kalmış benim? Ağzınıza sıçayım sizin ya. Bana mı oynuyorsunuz oğlum?
Harbiden iki canı kalmış. Ne ara iki canı kaldı? Ben daha çok öldüm.
Bana mı oynuyorsunuz oğlum? Salın beni.
Orası.
<laughs> Şöyle bir şey yapacağım. Kim bu?
Erdem'in daha üç canı var oğlum. Erdem'e oynayın lan.
Oğlum Erdem'i kesin, Erdem'i.
Senin yok mu?
Efe.
Benim de üç canım var.
Efe kendi kendine ölüyor ya. Erdem.
Efe.
Lan
Oho! Erdem'in de eline verdim.
Oy helal. Allahu Ekber.
Atay'ın da eline verdim.
Ya oğlum ya.
Tamam oynayın şimdi çocuklar.
zıplamak işe yaramıyor ya.
Çocuklar mı?
Çocuklar.
Erdem ne diyor bu ya? Oğlum boost'un önünü niye kapatıyorsun? Bak sıkıştıracak beni aklı sıra.
Oo, kim verdi? Ananı.
Üf.
Bura.
Ananı.
Oo.
Ananı.
Efe ölmüş mü?
Efe, Efe oyunda yoktu ki zaten.
Efe'nin canı bitmiş. Erdem'i şöyle bir keseyim ben.
Ya tam
Oo.
<laughs> Burak gel gel.
üstüne oturdum.
Ben, benim fokusum sensin kanka, gel buraya.
Ya siktir git.
Zıplamak harbi işe yaramıyor ama ya.
Sen kullanamıyorsun oğlum.
Zıplıyorum. Yo, kullanıyorum.
Kim o? Pembeli Burak mı? Aha. Burak! Ne? Erdem. Ulan Erdem.
Ananı satayım, tek canım var lan.
Burak sen.
Ertem'in tek canı var. Erdem asıl oyna. Asıl oyna. Hiç
Hayır oğlum
Benim tek
gerek yok.
sal beni.
değil oğlum.
Ağzına
Hadi al
Atalay
sıçayım senin.
ben eline verdim. Eline verdim onu.
Atalay gitti.
Erdem öldür lan şunu. Bak ya. Ha Erdem Erdem. <laughs>
<laughs>
Abi ben niye buglara sıfır sıfır.
Aha beyler son son sayı.
Hadi abi.
Alan alıyor. Bas pustu.
Eline verdim onu da.
Bitti.
Al işte ya.
Winner winner chicken dinner.
Oğlum dur dur. İlk round alıştırma rounduydu. Haritayı ilk defa oynadık.
Ya bırak git ya.
Burak. Sıçtın oğlum sen artık, kork benden.
Vay.
Burak. Burak. Bana, beni mi keseceksin oğlum sen? <laughs> Öl kanka tamam, öl öl.
Ya.
Erdem. Erdem. Erdem.
Erdem eline verdi.
Abi böyle bir şey yok ya.
Dur bekle bekle. Sakin ol.
Lan. Burak sal beni.
<laughs>
Lan lan lan. Bak. Oğlum sal beni. Al işte ya, sıkıştırdı beni.
Lan öl ya. Aha öldü, onu da eline verdim.
Sıkıştırdı ya.
Aha. Efendi eline verdim.
Bu ne oğlum ya?
Ha alamadım.
Kardeşim dead. Aha aha Atalay Atalay eline verdim senin.
Kimin eline, kimin eline veriyorsun sen ya?
Aa! Nasıl lan?
Abi duvarı sık.
<laughs>
Onu satayım.
Burak bu sen misin lan? Gel kanka. Ananı satayım ya.
Ay. Ha, Atalay sen benimle oynayacaksın. Allah belanı. Bu kim yeşil Erdem, Allah belanı ya.
<laughs> Efe, Efecim. Efecim ne yapıyorsun?
Efe çok oynadı ya. Efe'yi de bir keselim ya.
Harbi harbi şu Efe'nin bir eline verin ya.
Ha, biz verelim anca.
Allah belanı. Oğlum kendi kendini de eline verdin.
Aha eline verdim. Ama o da benim elime. Yok Efe benim elime verdi, ben onu.
Oğlum zıplamam verdi ya. Stresten zıplamaya basamadım ki. Erdem!
Oo. Aha. Lan Erdem, lan Erdem iyi döndün ha, helal lan sana.
Vallahi oğlum zıplamaymış ben bende.
Adam tüm hayatındaki tuşlarına bütün hepsine bastı ama.
Şu an hiç eğlenmiyorum ben ya.
<laughs> Ah siktir. Ya görmedim Ertuğrul ya.
Şu an eğlendim.
Ben Erdem'i kesmeye uğraşıyordum.
Vallahi son anda. Zamanı bırakma.
Oğlum bırak, bıra- bırakın lan zamanı.
Efe. Efe de öldü herhalde.
Pembe kim pembe kim? Bom.
Pembe Burak.
Ben...
Oo nereden sekti?
<laughs> Chatten sövüyor çocuk.
Aa.
Burak.
Abi zıpladım ama ya.
<laughs>
Ağzına sıçayım ya. Hepinizin ağzına sıçayım ya.
Erdem.
Aha.
Lan oğlum sen nasıl o kadar hızlı mı var?
Oy oğlum ne kadar kesiyorum herkesi.
Ha siktir lan.
Herkesi bir can, herkesin bir canını bıraktım ha.
Benim.
Sen dışında. Burak.
Hoppa senin eline bir vereyim, sen de sus.
Abi boost'um vardı, boost'u kullanamadım.
Aynen kardeşim, helikopter.
Efe ağzına sıçıp. Bak ya.
Araba çocuk eline verdi.
Abi duvara sıkıştım, kendi kendimi patlattım ya.
Bu yeşilliğinin ama.
Ben.
<laughs>
Beyler ayıp ediyorsunuz ha. Şurada video çeken benim anasını satayım. Bana mı oynuyorsunuz ya?
Erdem eline vereyim Erdem Erdem.
Bir de sıkışıyor ya orada.
<laughs> Adam dibimize girdi ya.
Benim <laughs>
Oğlum video çeken benim, bana mı oynuyorsunuz ya? Burak.
Bak gene ya abi öndeyim anasını satayım. Nasıl önüme geçiyorsun ya?
<laughs>
Aha. Hız bastım oğlum.
Ya bırak ya.
Erdem cerrah gibi oynuyor ya.
Kaç kaç şimdi? Aa bir round daha var. Bir, bunu ben kaybettim.
Efe'yi de kesti Erdem.
Üç can,
Kazandı.
Kazandı.
dört canım daha vardı.
Erdem eline vereceğim oğlum.
Oğlum salın beni, ilk videodan bana kışkırtma yapmayın ya. Oy Burak Efe'yi kesti.
Aha Efe. Efe'nin eline verdik.
Gel oğlum.
Ah. Sen dua et Atalay, iyi kurtuldun benden.
Sen ne yaptın? Zıplama mı yaptın havada?
Evet.
Abi öyle bir şey mi var ya?
Demek ki varmış. Aha eline yok, Efe'nin eline veremedim.
Erdem gel lan Burak'a oynayalım.
Hayda.
Allahu Ekber.
Kim lan bu? Ya ne var yani Erdem, bir kendi kendini bir kessen. Bak Efe'nin gene eline verdim.
Aa! Oğlum görmedim seni.
Oğlum boost bastım diye Burak'a girdim ya.
Hem beni öldürdü hem Burak'ın.
Vallahi ya.
Kendi de öldü.
Hop. Erdem sakın öyle bir şey yapma. Erdem sal beni Erdem. Oğlum salsana beni.
Erdem ağzına sıçın ağzına. Ağzına ağzına sıçıyoruz.
Ya siz kimsiniz ya? Bak ya.
Düştü mü?
<laughs>
Ya abi böyle bir salaklık var mı ya?
Ya
Vallahi böyle bir salaklık yok ya. Burak Burak Burak.
Aha eline verdim Atay'ı da.
Ya abi.
Lan bu kim? Bu niye öldü?
Oğlum dalga mı geçiyorsunuz benimle ya?
Ah ölüyordum.
Öl amına koydum öl artık. Ya hayır ya. No.
Efe. <laughs> Efe.
Lan Burak kapışacağız.
Burak. Oha.
Nasıl ölmedin lan?
Vallahi nasıl?
Ananı satayım.
Burak sen öl.
Ama öldüm kanka.
Burak daha ölmemiş. Burak daha ölmemiş.
Yok yok.
Kim bu?
Lan abi yavaşla.
<laughs> Hadi Erdem'in eline
Ya oğlum şu Burak'ı öldürün bak, altıya altı çocuğun canı ya.
oynayın lan oyununuzu.
Erdem gel şu Burak'ı öldürelim kanka, cidden bak.
Burak.
Kanka bak bir şey yapmayacağım, sal beni.
Aa bana bu sataşıyor kendi ölüyor.
Atay öldü. Ölmedi mi?
Ölmedim, ölmedim, ölmedim.
Öldü. Erdem öldü.
Erdem'i kestim, ben ölmedim. Burak, Burak, sakın öyle bir şey yapma Burak, ağzına sıçarım.
Atalay'ın eline verdik.
Ya oğlum sal beni, sal.
<laughs> Namağlup.
Hayır.
Tövbe estağfurullah.
Tamam en azından namağlup değil.
Oh öldü. Ama ölüyordum he.
Şükür ya.
Vallahi ölüyordum. Zor öldürdüm.
Ne?
Aa buga gireceğim.
Dur dur dur.
Oğlum zıpladım.
Atay tek canı mı var senin? Güzel.
Abi.
Oğlum ben sana dedim zıplama bozuk diye. Ben de zıplamışım.
<laughs> Zıplama bozuk.
Öldüm. Ölmedim. Ölmedim. Öldüm. Ölmedim. Yes. Ölmedim. Erdem, Erdem az kalsın kesiyordum. Ağzına sıçayım senin.
Oy, çok iyi lan.
Burak sen öleceksin.
<laughs> Ağzına sıçayım ya.
<laughs>
Adamı ölüme mahkum ettin yemin ederim.
Adam yemin ederim ablukaya aldı beni.
Abi hapishaneye Ha.
Burak'ı kuşattı Erdem.
Atay öldü mü? <laughs> Atay gitti. Atay haritada yoktu. Hala yok. Aha onu eline verdim kendim. Ben de işte. Efe'nin eline verdik de.
Hadi öldürün birbirinizi. Oğlum neredesiniz ya? Bir gelin.
Eline verdim Efe'nin.
Helal. Erdem de senin eline verdi.
Erdem de. Erdem de.
<laughs>
Erdem amına koyayım.
Erdem de Erdem de.
Oo, oy.
Abi. Vallahi güzel.
Vallahi güzel kesti ha, yalan yok.
Duvara girdi ama aldı.
Sıkıştır, sıkıştır. Helal.
<chuckles> Basbayağı bilerek girdin ya.
Oğlum gör ben sana bakıyordum ama.
Oy.
Oha!
Nasıl ölmedin lan?
Ölmem oğlum ben kolayda.
Erdem. Erdem öldü. Aa, Burak öldü. <laughs>
Ben yaşıyorum.
Dönmüyor amına koyayım motoru ya.
Ben yaşıyorum.
Ya Allah kahretsin ya. Allah belanı vermesin.
Oğlum Erdem hep birinci oluyor ya.
Aha bu su da aldı sana sıçtık.
Aa duvara gireceğim.
Nerede bir girsen?
Giriyordum daha demin.
Oy.
Zıpladım, hızlanamadım.
Ananı s- ağzına sıçayım ya.
<laughs>
Ağzına sıçayım ya. Ya zıplayacağım diye space'e bastım ya. Ya ağzına sıçayım ya.
Ben de zıpladım.
Oo Burak, ayrı takımdayız kanka.
Allah Erdem'e eline vermemiz lazım.
Şimdi de R P G versus uçan arabalar.
Aa, biz R P G.
Biz arabayız.
Aynen.
Tamam, biz şu an roketiz.
Bizi vurmaya çalış.
Oo Burak. Güdümlü füze var. Homing var, homing, homing.
Çocuk biliyor değil mi oynamayı?
Onları s-
Ne yaptın?
Ya sen malsın oğlum ya.
Ananı satayım, yanlışlıkla bastım.
Ya abi. Neyse.
Yemin ediyorum ki yanlışlıkla bastım ya.
Efe geldi. Allahu Ekber. Beyler bende güdümlü füze var ha.
Ağzına sıçayım ya. Ya ağzına sıçayım ya.
Erdem.
Oha patlattım havayı.
Hayır. Hayır.
Ah.
Of of ulan salak.
Aa!
Ya ağzına sıçayım lan.
Öldü mü?
A- Ara
Abi görmedim şeyi. Kenarı görmedim. Hadi be.
Aa sıyırdı. Aa. Lan ölsene Burak.
Ananı s- ağzına s- ağzınıza sıçayım.
Öldün mü?
Aha Burak gitti.
Burak ölme lan. Ananı satayım.
Araba dönmüyor ki, ağzına sıçayım, araba dönmüyor ki.
Aa hayır, ben de öldüm galiba. Evet.
Oy. İkiniz de ben mi kestim?
Burak lütfen bak kendini patlatma kanka.
Oğlum ben yanlışlıkla patlattım. Vallahi elim yanlışlıkla bastı ya.
Bari Atalay'ı da patlattı.
Ağırlık geldi.
Kendi patlatırken onu da patlattı.
Oy!
Burak!
Ananı s-
Abi ama her zaman bir sıfır geride başlıyoruz. Döve yapacağınız işe başlarım ama ha.
Erdem'in ağzına sıçayım. Erdem yüzünden ya.
Burak kafana bir koydum.
Ben ben Efe'yle uğraşıyorum, arkamdan Erdem yardırdı ya.
Tüh. Erdem flare mi atmaya çalışıyorsun bana?
Hmm. O.
Uy.
Ama.
Easy.
Efe'nin eline verdi.
Efe'nin ağzına sıçtım bu arada. R P G sık oğlum. R P G daha çok can alıyor.
Geliyor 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 geliyor.
Tamam oğlum, rahat ol.
Çok iyi be. Bir daha.
Dur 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 dur. Hadi.
Hayır.
Helal olsun.
Aynen. Otur buna Erdem. Oy! Erdem öldün mü?
Öldüm aynen.
Aa nasıl lan?
Aa.
Abi ben sana vurdum. Burak sakın he. Öldün bu sefer. Ananı satayım. Aha aha aha.
<laughs> Bizim adam öldü.
Efe mi öldü kendi kendine?
Abi beni patlattı herif, kendisi de öldü ya. Burak sendeyiz.
Geriden ben mi kaldım?
Erdem'le sen kaldın Burak.
Ağzına sıçayım. Ha, hepinizin ağzına sıçayım.
Burak arabayı değiş, arabayı değiş.
Ha, öyle yapacağım. Ananı s-
Of.
Yedin.
Yetişiyor oğlum.
Bunu yedin.
Hadi Burak, düz git, düz git, düz git. Hadi. Ay ananı be.
Ah siktir.
Aha.
Öldü öldü öldü. Çaktık.
Helal. Helal helal helal. Helal olsun.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Ben sana sıktım ve çok uzaktaydın. Ben nasıl öldüm?
Oğlum dibindeydim lan.
Kanka patlama mesafesi.
Patlama mesafe.
Değildin lan, daha yetişemedin bile.
Oğlum.
İki iki mi şu an?
Hayır, iki iki. Şu an son round beyler. Son round. Abi biz roketiz. Burak aldık abi, garanti aldık.
Eline vereceğim abi. Hepsini eline vereceğim.
<laughs> Burak. Roketi kendine sıkmayacaksın biliyorsun değil mi?
<laughs> Nerede bunlar? Nerede abi? Şuraya ben bir göndereyim.
Ben patlat aldım geliyorum.
Erdem mi o? Yok. E- Efe sende kanka. Efe sende, Erdem bende. Hadi be. Geldi. Oturttum.
Nasıl değmez lan?
Değmedi kanka, sıyırdım bu arada. Efe geldi, Efe geldi.
Yalan.
Oturttuk.
Eline verdim onun.
Helal. Hadi be.
Öldürdünüz mü oğlum adamı?
Arkada.
Geldi. Şöyle attım. Hadi tut lan.
Çık abi, çık abi.
Burak.
Şunu bir gönder.
Kanka kit kitlenen sık, kitlenen sık, kitlenen sık.
Arkada adam yok.
Erdem geliyor, Erdem geliyor.
Ana abi.
Geldi.
Burak!
Ananı s- Ya abi desene, arkamda desene ya.
Ya abi. Erdem öl.
Lan dön araba, araba dön, araba dön.
Erdem öldü.
Oh.
Erdem öl lan.
Hayır. Hayır.
Bu sefer öldün işte. Bu sefer öldün.
Hadi kilitlendi, kilitlendi onu al.
Aynen.
Abi yapma ya.
Burak, <laughs> Burak ne güzel.
Ya Burak.
Anasını benim kendi adımım adamın nereden geleceğini söylemiyor. Rakibim söylüyor geliyorum arkandan diye.
Oğlum dedim ya Erdem geliyor diye.
Nereden geliyor dedim. Nereden geliyor? İki yer var.
Nereden geliyor olabilir kanka?
Her yerden geliyor olabilir.
Gene iş başa düştü ya. Oturttum bir tane daha.
Lan nasıl vurdun?
Dur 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 dur.
Gönder oraya bir tane, gönder oraya bir tane.
Öldü.
Oha, takip etti.
Oy!
Çok iyi lan.
Ta- takip etti bomba beni.
Tabii lan.
Oğlum güdümlü füze.
Nasıl oluyor?
Oğlum siz de alabiliyorsunuz.
Atalay bir daha.
Ben de ben de ben de ben de ben de ben de.
Ha?
Hadi hadi. Hadi lan. Ölsene Efe.
Oğlum güdümlü atsana, manyak mısın sen?
Güdümlü nasıl atıyorsun?
Öldü. Öldü, bu sefer öldü.
Öldü, öldü pat.
Hadi be.
Ölmedi lan.
Güdümlü nasıl atıyorsun lan?
Oğlum şurada bak, aa şu güdümlü mesela.
Ha, yerde mi bulunuyor?
Evet.
La oğlum güdümlü atsana, deli misin? Geldi, geldi.
E, oğlum R P G daha çok vuruyor, dur.
Oho ya abi.
Kitlenen sıkmayın beyler.
Hop kaçtım. Efe öldü mü? Efe öldü. Bak Erdem hemen sağda. Hadi be. Hadi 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 hadi.
Oo.
Burak. Burak sana güveniyorum.
Burak. Burak. Aa.
Kaç oğlum kaç. İndir. İndir adamı. Hadi be.
O.
Aha öldü.
Yine mi ben öldüm?
Öldü.
Koydum. Koydum.
Helal. Helal helal helal.
Burak sen var ya aşırı şanslısın ya.
Ya, ya.
<laughs>
Abi adama hedeflemek için yarım saat hesap yapıyoruz, şanslısın diyor ya.
Kanka ikidir öldürüyorum. Bak ikidir öldürüyorum seni. Geliyor beni buluyor mermi.
Beni öldürmüyor bak.
Mermi mi sekiyor arabanla?
Beni öldür. Kanka beni öldürmek için iki tane füzenin bana değmesi lazım. Bir füze değiyor bana.
Hayır hayır öldürdüm seni ben normalde. Bana geliyor geri füze.
Tamam beyler ağlamayın.
Çekiyorum.
Tamam tamam lan bir daha bir şey olma. Ananı satayım. Ya bak şu bak şu Erdem'in Erdem'e eline vereceğim.
Burak şunlara şunlara bir el verelim mi?
İkidir şunda, üçtür pardon. Elime veriyor.
Harbi he.
Nerede?
Güdümlü al, güdümlü.
Güdümlü nerede oğlum? Güdümlü alamıyorum.
Erdem Erdem şuradan geliyor kanka. Erdem arkada. Erdem sende bak.
Onu bana salsana. Onu bana sal.
Erdem sende. Erdem sende, ben Efe'deyim. Hadi bakayım. Efe geldi. Allahu Ekber.
Verdim.
Ne?
Verdim eline onu.
At Atalay sana vurmadım mı?
Kaf kanka kafamı sıyırdın.
Abi nasıl olabilir ya?
Burak sık sık sık.
Arabanın canına bakabiliyor muyum?
Yok kanka öyle bir şey olmuyor. Hadi be. Onu indireceğim şimdi.
Ah, siktir ya.
Kim öldü?
Ya Burak.
Erdem öldü mü?
Yok.
Ah.
Ananı satayım ya. Erdem'e olan bana da oldu. Ne kadar iğrenç bir şeymiş ya.
Kanka ne oldu? Bana sıktın kendin mi öldün?
Çıktım ben öldüm.
Ha, ben...
Aynen.
Lan
Oy!
Uy.
Helal.
ballısınız oğlum, ballısınız.
Ya,
<laughs>
abi ağlayacağım ya.
Mermi gelip nasıl beni bulabilir?
Güdümlü kardeş.
Güdümlü kardeşim. Dur.
Ben yapınca olmuyor.
<laughs>
Hadi lan, hadi lan sarılı.
Senin cenabetliğin.
Hadi sarılı.
Hadi be.
Aman aman aman. Oğlum orada ye- yerde yatıyorum lan.
Bak izle şimdi. Bam. Vurdu onu he. Onu vurdu.
Araba değiştiriyor ya, sen mermi doldur.
<laughs> Arkadaşlar sen öyle oldun.
Kanka araba değiştiriyor sen.
Ah be, oraya sıktı.
Geldi. Lan lan lan.
Rahat ol.
Ah.
Hadi. Abi ya.
Koy ileride, ileri at, ileri at. Dokundu dokundu. Oy.
Oo! <laughs> Maç winner.
Şunlar.
Koyduk mu?
<laughs>
Evet gençler, daha fazlası için aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. Beyler sizin de elinize sağlık. İlk haritada ağzıma sıçtınız ama ikincide ben aldım, rahat olun. Burak.
He.
<laughs> Hepinizi seviyorum.
Aynen kardeşim öyle.
Hoşçakalın, bay bay.